Gölköy Barajı'nda su Mayıs ayında yüzde doksan altı seviyesine ulaşmıştı. Mayıs ayı itibariyle üreticilere gölden sulama suyu verme işlemi de başlamıştı. Kentte yaz mevsiminin kurak ve yağışsız geçmesiyle Ağustos ayı sonu itibariyle gölde su seviyesi yüzde otuz beşe düştü. dört aylık içme kullanma suyunun kaldığı belirtildi. Bu kapsamda Bolu Valiliği tarafından tarım arazilerine su verme işlemi durduruldu. Bolu Ziraat Odası Başkanı Turan Cebeci halk sağlığının önemine dikkat çekti.
Tabii ki valiliğin aldığı bir karar var. Bu karar neticesinde bizim de sulaması sulayacak topraklarımız var. Ama ilk evvela insan sağlığı önemli. Yani biz bizim Bolu'da patates, mısır gibi ürünlerin sulama ihtiyacı bitti gibi. Tabii ki olmayan bazı ürünlerimizin sulama ihtiyacı var. Ama dediğimiz gibi insan sağlığı daha çok ön plana çıktığı için valimizin aldığı karara saygı duyuyoruz. Vallahi çok zarar göreceğini zannetmiyorum. Genelde mesela işte eee, bostan ürünleri dediğimiz ahududu, eee böğürtlen, işte eee, böyle şeylerin suya ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Eee, onlar da kendi dere yataklarımızdan gelen sularla ihtiyaç karşılanacağını düşünüyorum. Yakında patateste söküm başladı. Ee, silajlık mısır. Arkasından tane mısıra gireceğiz. İşte buğday patates, e, buğday arpayı toplamıştık. Allah nasip ederse önümüzdeki şeylerde patates, tanelik mısır, silajlık mısır.